Bugün Brawl Stars'ta savaş topu yani şampiyonluk mücadelesi var. Bugün bunu oynayacağız. Ben bir tane yanlışlıkla oynadım. Evet, şimdi kısacası hemen başlayalım. Leon'la oynuyorum bab. Çünkü Leon iyi bir karakterdir. Bakın zaten gümüş yapmış. Şöyle. Ben şimdi bu atak gol müdür? Belki de. Gol değil. Şimdi Raf donmuş mu? Donduysa tamam. Hayır. Sen de at onu. Tomar at. Kanka paslı oynamayın. Düzgün paslaşın. Şimdi kardeşim. Lan ver şunu bana. Hızlı. Ya. Şimdi Tomar kardeşim aferin. Aynen aynen devam. Şimdi şöyle bir şey bıraktık. Şimdi Brock at. Hadi. Öl. Öl. İlk maç bitti. Tamam. Zafer. Ender. Al. Ender. Kardeşim bari gizemli ol ya. Neyse şunu bir. Oh. O adam gizemli. Pearl. Pearl bizi zorlar. Kaç tane var? Saldırın oğlum. İlerle. Sür topu, hayır. Tamam. Şimdi oradan gol mü? Hayır. Aha da.
Şu an çok çekişmeli bir maç. Gol mü? Hayır. Atma ya. 1-0 oldu bile. Kanka iyi oynuyorlar. Aa. Neyse sıkıntı yok. Yenilgi koymayın kardeşim ya. Neyse Leon yeter bu kadar. Edgar. Yok Stu ya, ben Stu'yu çok seviyorum. Stu. Benim Stu en sevdiğim karakterlerden biri. 400'den çok kupa yaptım zaten. Bakayım bir takım. Takımımız iyi. Şimdi oradan atağa gitsek. Ben böyle gol. 1-0. Şöyle oynayalım hızlı. Hadi devam ki. Gol. Bitti maç kesin. Bitti. Bitti mi? At. Heh, tamam. Şimdi yumurta açacağız. Hadi. Yüksel baba proya. Sutu gel. Neyse. Kanka yüksel kardeşim. Stu iyidir. Şuradan Stu'nun şeyi varmış. Hayır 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 hayır. Tuttuk, tamam ilerle hadi. Nita oyna. Şuradan. Hadi. Gol mü? Vur. Gol. Gol.
Şimdi atak devam. Oğlum ne oluyor? King golü atar mısın? Atar mı? Şimdi buradan şöyle ilerle. Vur vur vur. Aa, hayır ya. Bir. Kanka. Ya gene gol ya. Şimdi kullan hiper şarj. Hayır, gol yemeyin. Kanka hep ölüyoruz ya. Hadi ata. King atarsın. Aga. Hadi. Hadi. Oyna. Vur vur. Neyi bekliyorsun? Hadi. Hayır. Koş. Hayır bu gol. Hayır bu bizde olsun bak. Hayır. Ya. Kanka nasıl atamadık ya? Kazanmamız lazım ne olur. Şuradan hayır. Paslaşmayın baba ya. Hayır. Şimdi gol atarlarsa bitti maç. Evet bitti ya. Kesin. Ya kanka ne yapıyorsunuz ya? Bu elde kaybedersek bitecek. Gir. Şimdi şöyle hızlıca. Kanka ne yapıyorum ben? Attık golü. Şimdi şöyle alalım. Zıpla. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. <laughs> Bıdı bıdı bıdı. Kite bak. Hadi ilerle. Kanka sürün. Sürün helal. Paslı paslı. Şöyle. Hayır. Atın kanka.
Kardeşim, ben şimdi hiper şarjı size basmam mı he? He? Hayırdır oğlum he? Hayırdır? He, hayırdır? İleri. Artık be. Şimdi alalım. Gizemli. Efsanevi. Teşekkürler Supercell. Bastım. Hadi bir karakter. Ya bu ne kardeşim ya? <laughs> Tövbe ya. Bu kadar iyi oynadık. Şimdi maça elmas kapmaca mı? O zaman Fang'le girelim. Fang. Fang. Gir kanka. Ya yıldız gücü ne kardeşim? Neyse bari karakterler maxlanıyor.
It's time for some action. Okay, challenge accepted.
Şöyle. Şimdi karşı taraf da iyi birazcık. Şöyle fırlatalım. Tamam, alın ortadakileri. Ana, hayır. Şu an iyi gidiyor. Sanki. Evet. Aha. 5-0 yaptım. 5-1. Aha, 6-0. Kanka yeniyorlar ama. Kanka böyle olmaz ki. Öldürsem çok güzel olacak. Hayır ya. Hayır, bitti mi? Bitmesin. Kanka hayır. Hayır. Ya bitti bitti. Neyse.
It's time for some action.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.